Deniz kızı gibi oldum ya. Nasıl Gülistan? Yakışıklı olmuş muyum böyle, iyi miyim?
Düğüne gitmiyorsun İskender. Ameliyata gireceksin. Ne yapacaksın yakışıklı olup da be ya?
<laughs> Allah Allah ya. Kızım genç yaşta ölmenin tek tesellisi cesedinin yakışıklı olması derler yani. Ben ne yapayım? Benim de tek tesellim bu yani, kusura bakma.
Allah Allah, ne yaptın, ne ettin? Lafı gene de ölüme getirdin İskender.
Ya ben mi getirdim Allah Allah Gülistan, kader getirdi bunu, kader.
Lan oğlum sen korkuyor musun yoksa?
Ya korkuyorum tabii, biraz korkuyorum tabii canım yani. Ya rahmetli anam beni tek başına ne fedakarlıklarla bu yaşıma getirdi. Şimdi bu genç yaşımda bu yakışıklılıkta öldüğüm zaman o kadının bütün emekleri boşa gidecek. Allah koru ya Rabbim.
Lan oğlum ağzından yel alsın, o ne biçim laf ya?
Sen merak etme abi. Ana ağzın duası iki izin de üstünde olacak. Ananız sizi koruyacak.
Türkmen niye ağlıyor? Kız yoksa bir şey mi oldu bana de? Türkmen niye ağlıyor şu anda şimdi hemen ya? <laughs> Ya inşallah ameliyattan sonra korur o dualar. Devam eder inşallah ameliyattan sonra korumaya.
Niye abi?
Kız nasıl niye kız? Ameliyattan sonra asıl hayatım benim zindan.
Lan oğlum doktor biraz önce anlattı ya. Allah Allah. Tek böbrekle yaşayan bir sürü sağlıklı insan var. Ayrıca ben bir internetten araştırdım. Her 75 insandan biri tek böbrekle doğuyor.
Ya Müsellim abi ne alakası var şimdi? Tek böbrek olayı bambaşka, bana çift böbrek olayı bambaşka yani. Adı üstünde tek var çift var ya. Ben alışmışım bir kere çift böbrekle yaşamaya. Ne yapacağım? Sağ böbreğimi alırlarsa belki sağa çekeceğim, sola alırlarsa sola çekeceğim. <laughs> Benim işim zor ya.
Lan bana bak. Yoksa sen böbreğini abine vermekten vaz mı geçiyorsun?
Hayır canım, niye vazgeçeyim yani? Abim kurtulsun da isterse milyonlardan, milyarlardan, trilyarlardan, nerelerden, her şeyden, bütün vücudumdan vazgeçerim. Abi kurtulsun abim.
Sen merak etme. Abin hele bir kurtulsun, sağ olan borcunu misliyle geri öder.
Ya babacığım o nasıl laf ya? Öz abime ben kendi böbreğimi para karşılığı satacak kadar karaktersiz bir adam mıyım? Lütfen ya. Ya bu mal paylaşımları falan mevzuları var ya, çok da anlamıyorum yani. Konuşuluyor, konuşuluyor. Orada o paylaşımda sadece benim şu fedakarlığım göz önünde bulundurulursa başka da bir şey istemiyorum. Ve o da benim bak kendim için istiyorsam namerdim yani. <laughs> Rahmetli anamın adını koydum kızım için. <laughs> Kızımı nasıl özledim şu an onun için yani.
Sen onun orasını hiç düşünme. Hele Allah'ın izniyle ikiniz de bir sağlığınıza kavuşun. Gereği neyse yapılır.
Bir zahmet artık.
Ha? Buyur.
Ne? Ha, baba. İnşallah dedim baba, inşallah. İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Gülistan ne oldu Bismillahirrahmanirrahim? Niye geldiler ya hemen?
Ay.
Ama şu anda şimdi ne alakası? Buyurun.
Hazır mısınız İskender Bey?
Ya Allah Allah yani hazırım yani anlatmaya gerek yok. Bunlar normal kıyafet mi yani? Böyle etek giydim hazırım ya, anlatmaya gerek yok yani. Hemen şu anda bir şey konuşuluyordu aile arasında hars diye aldınız yani içeri.
Hazır hemşire hanım, hazır hazır.
Bir şey konuşuyorduk hemen mi alınıyor hemen mi alın? Fenalaştım ben biraz, tut beni.
İskender bir şey yok ya. Alabilirsiniz hemşire hanım, çok hazırız. <laughs> İskender bırak bakayım değil mi? Hadi.
Dünürüm nerede?
Ameliyata aldılar.
İskender'in böbreğini kalendere takıyorlar.
Böbreğini mi? Ayşe Hanım, şerbet sahteciliğinden sonra şimdi de böbrek mafyalığına geçiş mi yaptınız efendim, nedir?
Siz de mi Kamil Bey? Siz de mi beni yiyeceksiniz?
Ben kimseyi yemem efendim. Ama şunu unutmayın, dünürümü de kimseye yedirmem.
Gördün mü? Düşmanların artıyor ha. Artık seni hiç kimseler sevmiyor.
Sevmesin sevmesin bana ne, çok da umurumdaydı. Ben abi iyileşsin başka bir şey istemiyorum ki.
Peki doktor başka bir şey dedi mi? Yani böbreklerden başka zarar görmüş bir organ falan var mı?
Böbrekleri iflas etmiş. Ama diğer organlarda bir şey yokmuş çok şükür.
Çok şükür. Çok şükür Kamil abi, çok şükür. Az kalsın biricik bacısının mürvetini göremeden gidiydi abi. Çok şükür.
Bacım, çok delikanlı bir kocam varmış. Onunla gurur duymalısın. Sadece dünürüm değil, hepimiz ona çok şey borçluyuz.
Sağ olasın da benim hiç borçlu alacaktı düşecek halim yok. İskender'im ameliyattan sağ salim çıksın. Başka hiçbir şey istemem.
Ama belliydi. Sizlerin dünürümün başına bir gün bir iş açacağınız belliydi. Ama yağma yok efendim. Bundan sonra ben varım. Dünürüm artık benim himayemde. Gerekirse kendisine çeşnici başılık bile yaparım efendim. Bu böyle biline. Bu böyle biline.
Oh. Ay. Oh. Geçmiyor vakit, geçmiyor, geçmiyor.
Ömrümden ömür gitti ya. Hadi be evlatlarım, hadi be evlatlarım benim. Kurban olayım ya, kurban olayım.
Çıkıyorlar, çıkıyorlar.
Ana!
Böbreğimi aldılar, böbreğimi aldılar.
Dünürüm geldim ben. Aç gözlerini. Buradayım ben, dünürüm. Dünürüm.
Ay doktor bey, doktor bey. Ha anlat hele.
Doktor söyle, taktınız mı böbreğe? Taktınız mı?
Doktor bey!
Nasıl? Evlatlarımın ikisi de iyi değil mi?
Merak etmeyin, operasyon oldukça başarılı geçti.
Peki İskender'i nasıl hocam?
İskender Bey'i bugün müşahede altında tutacağız ama yarın taburcu ederiz.
Peki ağam?
Onu bir süre daha misafir edeceğiz.
Vay, niye ki?
Böbrek vücuda uyum sağlayana kadar hastayı gözetim altında tutmamız gerek.
Peki ya uymazsa?
Başka bir böbrek bulana kadar hasta diyalize bağlı kalacak ama şimdilik siz bu ihtimalleri düşünmeyin.
Niye düşünmeyelim doktor bey? Ben de her ihtimale karşı test yaptırmak istiyorum.
Zamanı geldiğinde düşünülür. Müsaadenizle.
Doktor bey.
Ah! Abimin doktor değil miydi o? Çıktılar mı ameliyattan yoksa?
He, çıktılar çıktılar çok şükür.
Oh çok şükür, çok şükür.
Lan dengesiz. Olanlara haber verdiniz değil mi?
He, vallahi onların da yeni haber oldu babam.
Geliyorlar değil mi?
He. Yok. Uzun bir sürede gelemeyecekler.
Ha niyeymiş ki ne?
Hapisteler. Ne? Doktor bey bir dakika.
Lan dengesiz gel bakayım buraya sen ne diyorsun?
Ne mahpusu kız gene niye bunlar mah? Ayşe tut, Ayşe tut bayını.
Ay. Gitti ya.
Gel gel.
Ay bırak bırak.
Neyse acil değil şimdi bay ayıldı.
Gene ne oldu be ya?
Oh Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. İnsanın konağı gibi yok be. Taşına toprağına kurban olayım senin.
Geldiler, geldiler. Geldiler, geldiler. Ay. Anne.
Kızım. Yavrum.
Anne. Baba.
Anne.
Ay oğlum. Ay kara gözlüm benim. Ay sen ne kadar çok özlemişsin ki ne.
Ben de anacığım.
Gel kız gel haydi sen de gel. Ha, sonunda anladın mı o patates kılıkından bir şey olmayacağını ha?
Abla.
Ee?
Var mı üstüne?
Kız gel.
Ya babam nerededir babam? Sonra hasret gidersiniz, şimdi gidek bir babamı görek.
Ha yukarıda uyuyor.
E gidelim yanına.
E hadi gidek.
Baba biz geldik.
Yettim babam yettim.
Susun, susun uyandıracaksınız ama. Tövbe tövbe.
Nerede benim babam?
Allah.
Gelin olacak kızlar, gelin olacak kızlar. İnanır.
Vallahi önemliden. Öldük mü ya böyle herkes? Hazar, yeğenim sen misin, gerçek misin, hayal misin sen?
Benim amca benim. İyisiniz değil mi? Ya çok geçmiş olsun.
Amca, Kalender babam nasıl, iyi mi?
İyi abim, iyi maşallah da beni sorarsanız ben hiç iyi değilim yani. Malum artık tek böbrekliyim.
Öyle deme amca. Sen tek böbrekle de idare edersin. Baksana maşallah turp gibisin turp. Değil mi abi?
Yani ya şaka bir yana, her şey bir yana da. Ya benim amcam, biz sana ne kadar teşekkür etsek azdır. Ya sen bizim babamızın hayatını kurtardın be.
Ya yeğenim kurtardım kurtardım da beni kim kurtaracak? Ha? Tek böbrekle ben ne kadar devam edebileceğim bu hayata? Böbrek çok önemli bir şey böbrek ya.
Ufak da civcivler yesin İskender amma da abarttım be.
Baba? Babacığım iyi misin?
İyiyim iyiyim merak bana.
Dur yavaş ya.
Amca ya baba.
Tamam yani bana da basmayın lütfen.
Ah ben iyiyim iyiyim de. Siz nerede kaldınız? Biliyorsunuz mu ben çok fena rüyalar gördüm. Hep sizi gördüm. Ama bu kadar ciddi, el kadar halinizi gördüm. Bana ilk defa baba değişinizi de gördüm. Hani derler ya böyle insanın hayatı böyle bir film şeridi gibi geçiyor gözünün önünden diye. Bana da öyle oldu işte. Bir daha da sizi hiç göremeyeceğimi zannettim.
Bak babacığım, kabus bitti. Hepimiz senin yanındayız ve hiçbir zaman ayrılmayacağız.
Evet babacığım. Bak inşallah Baran da çıksın oradan. Ondan sonra hiçbir derdimiz kalmayacak. Benim canım babam.
Ne zaman da o Baran'ın duruşması ki ne?
Yarın babacığım.
Yarın da değil mi? Hiç meraklanma. Ben öyle bir avukat ordusu gönderdim ki ne ona. Yani yarın illaki çıkacak. Yani illaki çıkaracaklar.
Gerçekten mi?
Hakikaten.
Hii.
Hakikaten. Biliyorsun yarım kalan bir işimiz vardı ya. Onu bir an evvel tamam edek. Tamam edek ki benim güzel kızımın yüzü hep gülsün, hiç solmasın.
Vallahi bizi soracak olursan biz de idare ediyoruz işte babu. Biliyorsun yokluğunda yavrucak daha dünyaya gelmeden feleğin çemberinden geçti. Büyük bir travma atlattı. Umarım ona bir şey olmaz. Eğer kim olursa ay içeride bir şey yok.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Meraklanma. Bir bozok olarak daha doğmadan anlamıştır o dünyayı.
Evet.
He Afet.
Oy babam.
Benim gelinim. Sen nasılsın? Mapusluk nasıl geldi ki ne sana?
Ah, oh, oy benim minno. Kalentur babacığım. Neler çektik, ne sen sor, ne biz anlatalım. Neyse. Ama eğer ki bak bir gün bile bu konaktan bıktım, vay efendim sıkıldım, yok efendim yoruldum dersem lal olayım. Yani çocuklarım kargamayla benzesin o derece yani.
Anladım, anladım ben sizi. Aklınız başınıza geliyor ama çeneniz de düşüyor aynı zamanda. De haydi gidin kaynananızın yanına da birazcık. Ben de oğullarımla şöyle baş başa bir kalayım da bir konuşalım. Konuşalım.
Tamam babacığım.
Oh, ayağım ama ya.
Ya dikkat edin.
Tamam amcam, haydi.
Böbreğe vuruyor direkt sağ ayak.
Kaldırın az.
Tamam, ben de Baran'ım, ben de merak etme sen.
Ayağınıza sağlık, hadi sağ olun.
Benim oğullarım geçin şöyle gelin yamacıma.
Ah, bir şey oldu sandım.
Yok bir şey.
Ne oldu benim babam? Ne konuşacağız? Kötü bir şey yok değil mi?
Yok yok. Ama her an olabilirdi. Biliyor musun? Biz hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyoruz. Ama hayat öyle değil. Ölüm her an hepimizin ensesinde.
Ya benim babam Allah korusun deme öyle şeyler şimdi.
Öyle öyle. Bak şimdi İskender amcanız olmayaydı var ya, ben çoktan imamın kayığına binmiştim bile.
Ya <laughs> tamam abi bundan sonra ben varım ya. Yani ben varken sana hayatta bir şey olmaz. Neye ihtiyacın varsa bak. Vallahi billahi bütün şeyim, bağırsaklarım, böbreğim, karaciğerim ne istersin? Bütün sakatatlarım sana feda olsun yani. Vallahi gerekirse canımı verdim ki zaten verdim. Böbrek can demek. Yani daha.
Bakın benim oğullarım. Ben olayım olmayayım. Bundan böyle İskender amcanıza saygıda kusur etmeyeceğiniz bu bir. Bundan böyle ona da bir baba gibi davranacağınız bu da iki.
<laughs> Şımar diyor şimdi abi can. Bir tane böbrek verdik diye bu kadar bir şey olmaz. Bir böbreğin lafı mı olur ya?
İskender, sulandırma oğlum.
Bakın benim oğullarım, aklım başıma geldi. Ben hayattayken, yani ben yaşarken gözüm arkada kalmasın diye bu mal, mülk ne varsa hepsini hepinize bir an önce paylaştıracağım. Paylaştıracağım ki ben öldükten sonra aranızda bir ihtilaf çıkmasın.
Ya benim babam yapma canım, öyle şey olur mu ya?
Öyle, öyle.
Al.
Tabii canım, ne malı ne mülkü yani. Yani iltifat ne gerek var yani? Aa ne derse odur yani, bitmiştir. Önemli olan candır yani, değil mi abi?
Siz tez zamanda iyileşin, biz başka bir şey istemeyiz.
İnşallah, İnşallah.
Bismillah. Nasıl amca dengeyi bozuyor mu?
Bozuyor, yürürken sağa çekiyorum ya.
Çekiyor biraz sola.
Keşke sola aldıraydık.
Artık sıkıştırmaya başladı.
He. O patates kılıklı çobandan bir haber var mı?
Yok, daha bilmiyoruz. Ama bizi saldıklarına göre onu yakalamışlardır kesin.
Vallahi yıllarca koynumuzda yılan beslemişiz de haberimiz yokmuş ha.
Hiç koşturmayın ya. Dedeniz hasta. Tutun.
Ana, vallahi baba ağa gayet iyi görünüyordu.
He vallahi öyle hiç ameliyatlı gibi değildi maşallah var.
Oy, atlattı çok şükür.
Ana, ben seni çok özledim biliyor musun?
Oy benim kara kuzum. Ben de seni çok özledim Cımrella.
Ya ben. Beni özledin mi?
Ayo, sünnetsiz cimrileri özlemiyorum ben.
Yine mi sünnet ya, yine mi sünnet? Kestirmeyeceğim işte, kestirmeyeceğim.
Cimriler telik. İsyankar cimri seni. Bir dahakine daha hızlı ol.
Kızlar deyin hele bakalım. Nasıldı mı hapishane? Vallahi çok güzel geçti. Keşke siz de orada olsaydınız.
Vah vah. Ya ben aleyhi. Ne çektim be? Aa doğru çekmemişti değil mi? Öyle elini sıcak sudan soğuk suya sokmadığın için, böyle koğuş ağları gibi takıldığın için olabilir mi acaba?
Aha.
Aha diyor bir de.
Artık kıza evde nasıl işkence çektiriyseniz mahpushaneyi evi tercih ediyor yani ha. Vallahi.
He, bir hafta öyle yan gelip yattın ha. Kalk o vakit şu fırındaki kömbeleri çıkart, yanına da gitse cana bir çay demle. Haydi.
Tabii anneciğim, hemen.
Hı.
He, kümbe demişken benim anam nerede?
Nerede olacak? Ha, yerin dibinde dur.
Anam, kız yoksa öldü mü bensizlikten?
Yok be anacığım, ne ölmesi ya? Ağamı zehirleyip hastanelik etti ya. Ha ondan sebep odasından çıkamıyor.
Kız, benim anam yapmaz öyle şey. Yani siz anamı tanımıyorsunuz mu? Bile isteye hiç ağama zarar verir mi o?
Ben anlamam vallahi. Ha o bize verdiği sözü tutacak. Tepeş tıpış bu konaktan çekip gidecek.
Söz mü? Kız ne sözü verdi ki?
Ağam eve iki ayağının üstünde geldiği gün pılımı pırtımı toplar çeker giderim hayatı hızlan dedi.
Ya gacı ne yapsın be ya? O kadar çok üstüne gittiniz ki canına tık etti artık.
Ha, tık etti tabii canıma.
He, senin utanman geçmiş ya Ayşe.
Müteber abla ben utanmadım ki. Sadece üzüldüm.
Allah Allah. Kız ağamın başındayken böyle demiydin ya.
Kız anam benim duyduklarım doğru mu şimdi? Sen pılını pırtını toplayıp bu konaktan gidiyorsun.
Hiç boş yere heveslenmeyin. Vallahi benim gidebileceğim en uzak mesafe anca ağamın yanıdır. Bu kadar.
Aa, bak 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 Möhteber abla nasıl da kıvırıyor görüyor musun?
Ne kıvıracağım ya? Ben dedim ki ağam iki ayağının üzerine bu konağa gelirse ben konaktan gideceğim dedim. Ama maalesef ağam sedyeyle geldi ve hala iki ayağının üzerine dikilebilmiş değil.
Ya sen ne fırıldak ne yanar döner bir şey çıktın ha. Gideceğim dedin, gideceksin.
Ya yettiniz ya. Kaç gündür bana ettikleriniz bitmedi, burama geldi. Hiçbir yere gitmiyorum ben.
Vay dönek karı vay. Kız senin o kadar ağlanmaların, sızlanmaların yalan mıydı?
Şişt, Gıni anaya 2 kilo 250 gram altınımı basıyorum. Ben de.
Asiye, sen bana dönek mi dedin?
He, dedim. Ne olacak?
Evet.
Hay ana.
Pulam nerede?
Asıl benim pompalım nerede?
Benim defterim nerede? Defterim 10.000 watt beygir gücünde.
Ya ne güzel. Burada her şey gibi.
Lay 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 lay. Bu ne Kamil?
Bundan sonra yemekleri bunda kendimiz yapacağız. Ve bu konakta yapılan hiçbir yemeği yemeyeceğiz, içmeyeceğiz. Tamam mı? Söz ver bana lütfen Kamilla, lütfen söz ver.
Tamam tamam sakin ol. Ben sana ne istersen onu vereceğim ama dur bakalım bir telaşın ne, ben onu anlamadım be. Otur otur şuraya.
Dünürümün başına gelen şeyler her an benim de başıma gelebilir. Benim bu konakta can güvenliğim yok. Benim de her an canıma kastedebilirler. Her an.
Tamam, tamam. Sakin ol, sakin ol, tamam. Bana bak, derin bir nefes al bakayım sen. Al, al, derin nefes al. Alsana Kamil. Ha tamam. Şimdi derin nefesi ver bakayım içinden. Verme, dur, dur, dur. Zayi olmasın nefesin. Gel ocelerimi kurutalım benim. Buraya üfle haydi. Ha bir daha. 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 Ay lay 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 lay. Bu nedir ve bununla ne yapacak biz?
Bu bir tüp. Sen bununla güzel güzel yemekler yapacaksın ve ben sadece senin yaptığın yemekleri yiyeceğim Kamillacığım. Eğer dersen ki bana, o ama yemek yapmam için bu çok küçük. O zaman mesela diyorum ki şömineye bir ocak yaptırabiliriz. Hatta bana bak, şu pencerenin önüne de böyle bir mutfak tezgahı nasıl fikir ama?
Ama sen iyice saçmaladın be kocacığım, Allah Allah. Konakta bir sürü yemek pişiyor. Sen bunlarla yetinemedin mi?
Sen beni anlamıyorsun galiba Kamilla. Ben o yemeklerden yiyemem diyorum. Balını Ayşe, dünürüm gibi beni de zehirleyecek.
Ayşe, zehirleyecek.
Aha. Aha.
Aman kocacığım ya, o gariban kumacıkların bir tek kelindir ama zararı dokunabilir.
Allah Allah! Sen öyle san. Bana kendi ağzıyla söyledi. Bizzat söyledi. Senin de sonun dünürüm gibi olacak emme sen onun kadar şanslı olmayacaksın dedi.
Ne zaman dedi bunu?
Dün gece.
Nerede?
Rüyamda.
Rüyanda.
Ama öyle rüya deyip geçme. Çok sahiciydi Kamilla, çok sahiciydi böyle.
Ay canım kocacığım be, sen ne kadar etkilenmişsin bu rüyadan. Ama ben sen rüyandan etkilendin diye ben sana gece gündüz yemek yapamam yani. Hücrelerim bozulur benim be.
Allah Allah! Ben bu konakta can güvenliğim yok diyorum. Benim canıma kastedilecek diyorum. Sen bana acelerim mi diyorsun yani?
Evet, benim canım deli doktorum bana ne dedi? İyi düşün iyi olsun dedi. Demedi mi?
Dedi.
Dedi, tamam dedi. Sen de iyi düşün iyi olsun, ne yapalım? Hem kocacığım Ayşe seni öldürmek istese öldürürdü, bir hafta falan beklemezdi. Hemen öldürürdü.
Öldürürdü değil mi?
Öldürürdü.